Bakınız mesela, hepiniz biliyorsunuz, yani bilinen şeyi anlatmak doğru değil ama sırası geldiği için naklediyorum. Hani Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz halife olarak biliyorsunuz, devletin başında, İslam, Müslümanların başında 10 sene devlet reisi olarak kaldı, halife olarak kaldı. Bir seferinde hutbe esnasında, cuma günü hutbede müminlere karşı hutbeyi arz ederken bildiğiniz için kısa söylüyorum. Eyyühel müslimun, ey Müslümanlar, isme'u ve eti'u buyurdular. Benim şu hutbemi dinleyin ve bana itaat edin. Devlet reisi ya halife, bana itaat edin kelimelerini kullandılar. İsme'u ve eti'u, beni dinleyin ve bana itaat edin. Arapça. Cemaatin içinden uzun boylu, heybetli bir Müslüman kalktı. Hepiniz bunu biliyorsunuz. Dedi ki, ya emirel müminin, la nesma'u ve la nuti'. Ey müminlerin emiri, seni dinlemiyoruz ve sana itaat etmiyoruz. Caminin içinde oluyor bu hadis. Hazreti Ömer'de en ufak bir telaş yok. En ufak bir tepki, en karşı koyma yok. Buyuruyorlar ki, niçin? Limaza la tesma' ve la tuti'. Niye dinlemiyorsun sen ey falanca? Niye itaat etmem diyorsun? Sebebini soruyor Hazreti Ömer. Ve ayakta duran zat sebebini açıklıyor. Diyor ki, Mute Savaşı'nda ganimet kumaşlar toplandı. Ganimet kumaş, yani düşmandan kalan kumaşlar toplandı. Ve gazilere dağıtıldı, mücahitlere dağıtıldı. Dağıtılan gazilere, mücahitlere dağıtılan kumaştan hiç kimseye bir elbise çıkmadı, bir cübbe çıkmadı. Hiçbirimiz onu dikip de cübbe yapamadık. Senin sırtında görüyorum ki tam bir o kumaştan cübbe var, sen fazla almışsın ya emir el müminin diyor. Bunu hepiniz biliyorsunuz bu hadise. Tarihi bir hadisedir. Hazreti Ömer'de yine bir telaş yok. Ve cemaate hitaben buyuruyor ki, Eynebni Abdullah, oğlum Abdullah nerede? Eyne Arapça. Nerede benim oğlum Abdullah? O da cemaatin içinde Abdullah İbni Ömer. Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah ayağa kalkıyor. Diyor ki, oğlum meseleyi anlatır mısın şu zata? Abdullah diyor ki, evet ey falan, ayakta duran kişiye dönüyor. Ey falanca, haklısın sen diyor. Gazilere dağıtılan diyor kumaştan kimseye elbise çıkmadı, tamam. Bana da o kumaştan isabet etmişti, bana da çıkmamıştı. Babama da isabet etmişti, çıkmamıştı. Ama ben kendi payımı babama bağışladım. İkisi bir araya geldi de o zaman bu elbise çıktı diyor.
Bunun üzerine ayaktaki zat diyor ki, El-an nesme'u ve nuti'uk, şimdi seni dinleriz ve sana itaat ederiz ey emir el müminin. Şimdi dinleriz. Cemaat böyle olması lazım. Milletin böyle olması lazım. Halkın böyle olması lazım. Demokratik dedikleri haklarını kullanması lazım. İlla da sokaklara dökülüp camı çerçeveyi kırmaya gerek yok. Bir anda toplansın millet, 1 milyon insan meydana, bakalım bu umumhaneler, bu kumarhaneler, bu fuhuş yuvaları çalışır mı çalışmaz mı? Hazreti Ömer de ne diyor biliyorsunuz? Hemen ellerini açıyor hutbedeyken, <clears throat> Ya Rabbi, benim icraatımı, benim yaptığım işleri anında sorgulayan, tepki gösteren bir cemaat verdiğin için sana hamdü sena olsun ya Rabbi diyor. O da ona hamd ediyor. Yoksa tepkisiz bir milletin, karşı koymaz bir milletin, sessiz bir milletin hiçbir haysiyeti yoktur. Haysiyetleri çiğnenir, şerefleri çiğnenir, kıymetleri çiğnenir ve hiçbir neticeye ulaşamaz bir millet. Bu sosyal meselelerde de böyle, iktisadi meselelerde de böyle. Mesela bakıyorsunuz adam gereksiz yere zam yapıyor. Ete zam yapıyor, gıda maddelerine zam yapıyor, kömüre zam yapıyor, çimentoya zam yapıyor. Ya niye bu zamı yapıyorsun? Savaş yok, bir şey yok. Evet, savaş yok ama, sebep de yok ama halkın tepkisi de yok.